Arkadaşlar işte o üzücü gün bugün. Ne oldu biliyor musunuz? Bugün 13. günün son günü. Maalesef evet arkadaşlar. Bugün o 13. günün son günü. Ve bugün ne var? Bakın. Arkadaşlar, Brock. Brock kostümü. İnanmıyorum gerçekten. Benim Brock'un hiç kostüm yoktu. Bakın arkadaşlar, bugün böyle bir yani dükkan bir şenlenmiş. Bakar mısınız? Leon gelmiş. Sonra Sandy gelmiş. Sonra Amber gelmiş. Yani sonra Spike gelmiş. Bakar mısınız? Yani dükkan bugün bir şenlenmiş. Ve yeni etkinliklerimiz de var. Gördüğünüz gibi. İki tane varmış. Ben çok var zannettim. Ay, gözüme elim geldi. Ve şimdi hemen bence biz uzatmadan ilk önce biraz daha heyecan olması için şunu alalım. 6 güç puanı geldim. Hadi bakalım. O zaman artık Brock'un kostümünü alalım. Bu arada arkadaşlar geçen sezon Ricochet'i vermişler. Yanlış söylemiyorsam. Ama ben geçen sezonun yılbaşında oynamamıştım. Oynamıyordum daha doğrusu. Brawl Stars'ı daha bilmediğim için oynamıyordum. O yüzden benim maalesef Ricochet'im yok ama Brock arkadaşlar, bu Brock'un eski kostümü yenilemişler. Bakar mısınız? Değişik bir şey olmuş. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi Retro Brock. Bakar mısınız? Değişik bir kostüm. Ay ne yaptım ya? Artık Brock'umuzun yeni bir kostümü var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın eski Brock'un eski yürüyüşü. Hani böyle yapıyordu ya, bakar mısınız? Çok güzel. Ama biraz da böyle daha eski gerçekten güzel. Hadi o zaman bir tane bir savaşa girelim mi sizce? Bence girelim o zaman. Hadi ada işgalini. Evet, ada işgali güzel. Çift girelim. Daha iyi görebilmemiz için. Gerçekten çok mutluyum. İlk defa bedava bir kostüm aldım. Benim normalde bakar mısınız? Yine Brock'un atışlarında bir değişiklik var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Atışlarında bir değişiklik yok. Galiba herkes Brock'la girmiş. Evet, bakar mısınız şu anda ölen kişilere Brock. Herkes demek ki benim gibi deniyor. Ay ne oldu arkadaşlar? Ben hemen buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben oraya geçtim yani ve bakar mısınız herkes Brock, niye herkes deniyor aynı bizim gibi. Hani ay orada birisi varmış, ben dedim Emz var bir tek sadece. Benim şu anda ölmemem lazım. Şöyle durayım. Ay lütfen. Bana vurmayın. Bana niye vuruyorsunuz? Bir var bir tane.
Oo, beni Bibi öldürdü ya. 10 canım varmış zaten. Ama ben sonra. Bakın ölüşü de böyle. Yani kaybedişim. Şimdi biz bir dostluk maçına girelim. Orada bir kazanalım arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar ben yanlışlıkla hemen dostluk maçına girdim.
Tarafımız olacak.
Şimdi bizim kazanmamız gerek. Oo, bu arkadaşım iyi, tamam. Gayet güzel. Acaba arkadaşlar botlar da mı bizim Brock oynuyor, onu merak ettim şu anda. Dur şurada biri var hemen. Biraz internet yavaş, hayır. Farklı karakterlerle oynuyorlar. Arkadaşlar şu anda internet kötü bir şekilde yavaşladı.
Yerleştirdiğimizden emin olun. Çakı yağmaya başladı bile.
O yüzden maalesef <laughs> lütfen ama lütfen.
Tamamdır. Sonraki adım vagonları raylara yerleştirmek.
Senin ölmemen gerek ve öldü arkadaşımız. Brock yine aynı bir şekilde ölüyor hemen. Arkadaşlar demin bir şey oldu, gördünüz mü? Ben son ekranda gözüktüm. Şimdi arkadaşlar ben gireceğim maça hemen.
Charlie, teker teker hepsini raylara doğru kaldır.
Maalesef durun.
Vagonların doğru şekilde yerleştiğinden emin ol.
Niye açamıyorum? Aa, ne oluyor ya? Arkadaşlar bir dakika bekleyin siz. Ben ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Şu anda hazırdayım gözüküyor ama oyna diye iptal gözükmüyor. Ve şu anda hiçbir şey yapamıyorum.
Vay canına, bu muhteşem.
Anlamadım ne oluyor.
Neredeyse bitirdik çocuklar.
Bekleyin siz.